Kesip lütfen SCP deney odasına girer misin benim için? Fakat ölürüm. Hadi ama o zaman belki yaşarsın. Yaşarsan seni serbest bırakıyoruz. Önce SCP-173 demiştiniz ama. Değil mi? Evet. Ama evet. Bizim bir yapmamız lazım. Sadece bir kere bakmam. Kapıyı aç. Evet. Ne yapmam gerekiyor şimdi? Şu an SCP'yi senin üstünde test ediyoruz. Sadece güzel bir iş yapmam lazım. Tamam. O zaman işimden nefret edeceğim. Peki neden? Sadece bir olağanüstü yaratıklardan olan yaratıklarla savaşıp hayatını tehlikeye atmak bence kötü bir iş mi? Aslında doğru. Sana katılıyorum. Ne yapmamız yapacak bir şeyimiz yok. Evet işte adamım işte terzi olmaktan işte bir şeyler yapmaktan iyidir orada işte. Ama ne yapalım? Ölümcül yaratıklar bile. Aslında pizza gününde beklemek bile güzel. Ha. Pizza günü mü? Bugün pizza günü değil mi? Evet ya. Ah, doğru. Ne? Şu an canım pizza istiyor. Ama neyse ya. Ne yiyeceğiz artık, yapacak bir şeyimiz yok. Aslında niye tutayım onu peki sana? İşte yarın yine yeriz işte. Doğru diyorsun. İçerideki deneyi duydun mu? Hala deney yapıyorlar. Adamın evet. Evet. İçeride ne olduğunu merak ediyorum ama umarım o SCP kaçmaz. Umarım bunu bilirsin işte. Umarım kaçmaz ama yapacak bir şeyimiz yok. İçeride kalmasını bir şey yapmıyorum. Hayır. Öndeki şey 774 saattir tutuyorum. Vay bu şey. İçeride acaba ne oluyor? Tamam. Şimdi yapacağımı biliyoruz. Tamam. Seni tedavi etmek zorundayım. Seni şimdi tedavi edeceğim. Hayır. Tamam, bunu istemiyorum. Ben uzak dur. Demek öyle. Saldı bana.
Ben seni uyarmıştım tam. Ulan. Canına uzaklaş. Yoksa seni vururum gerçekten. Ya uzaklaşmazsan. O zaman uzaklaşmayacağım. Oğlum vakfı mahvedeceksin. Uzaklaş çabuk. En azından yakınlaşırsan bir hayat şeyin olur. Bak gerçekten basarım. Öyle. Ha? Ha, basıyorum. Basayım, basıyorum. Nerede lan o? Ben kaçtım şimdi ona. Piu, tamam. Keşke lan bas. Neyse boş ver. Ay, eski.